Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın son açılış günü, seçimden önceki son hafta, son günde Borsa İstanbul yüzde sıfır nokta altmış dokuz pozitiflikle kapattı gün arkadaşlar. dokuz bin yüz kırk iki puandaydı BIST yüz endeksi. Evet, on sekiz on beşte kamu aydınlatma platformuna Ülker Bisküvi Sanayi Anonim Şirketi özel durum açıklamasında bulundu. Uluslararası Finans Kurulumu I F C ile imzalanan kredi sözleşmesi. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. Şirketimiz Uluslararası Finans Kurumu International Finance Corporation I F C, I F C ile I F C ile iki yıl vadeli yetmiş beş milyon euro tutarında kredi kullanmak üzere sözleşme imzalamıştır. Söz konusu kredi sürdürülebilirlik, yatırımları ve büyümeye yönelik işletme sermayesi ihtiyaçlarının finansmanında kullanılacaktır. E, diyebilirsiniz ki bu kadar büyük firmalar niye bu kredilere ihtiyaç duyuyorlar, kazanmıyorlar mı? Kazanıyorlar ama arkadaşlar uygun şartlarda alabiliyorlar bu kredileri ve, e, daha büyümek, daha da fazla adım atabilmek için, sektörel olarak sürdürülebilirliğine devam edebilmesi için de bu kredilere ihtiyaç hissediyorlar. Ve yetmiş beş milyonluk bu kredi şirketi, e, kullanıldığı yeri sürdürülebilirlik açısından doğru kullanıldığı zaman belli bir noktalara getirebilir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayın.